Merhabalar, bir Kasım iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşecek olan Akrep yeni ayını anlatmaya devam ediyorum. Biraz krizli bir yeni ay, tabii bazılarımıza hediyeleriyle gelecek. Ee, bazılarımızın da hayatını daha kaotik duruma getirecek. Aslında bu sizin haritanızı nasıl çalıştırdığınızla ilgili. Çünkü yedi sekiz aydır ben zaten bu günler için uyarıyordum. Terazilerle devam ediyorum. Terazilerin, yükselen terazilerin e, ikinci evlerine gerçekleşecek bir yeni ay var. İkinci ev daha çok bizim para, e, maddi manevi değerlerimizle ilgili. E, ve e, baktığımız zaman iş hayatında gerekli önlemleri alamamış, e, yanlış kişilerin peşinden gitmiş yükselen terazileri biraz olumsuz etkileyecek. Ben yükselen terazilere zaten bir süredir e, gelir gider dengelerini yapmalarını, parayla ilgili dikkatli olmalarını e, söylüyorum. E, tabii bunu dikkate alan teraziler rahat olabilirler. İş hayatında da yanlış tercihler yapıp yanlış kişilerin e, arkasından giden ve e, yanlış e, kariyer planları yapan terazileri aslında gökyüzü biraz uyarıyor. E, maddi anlamda uyarıyor. Eğer e, çok kötü gitmesine rağmen aynı iş yerinde devam ediyorsanız, gerekli düzeltmeleri yapmadıysanız, sorumlulukları üzerinize almadıysanız burada sizi sıkıştıracak ama bazı şeylerin farkında olup e, hareket ettiyseniz korkmanıza gerek yok. Ama yine de gelir gider dengelerini e, düzenlemelerini, belki oturup tekrar bir plan yapmalarını, gereksiz harcamaları kısmalarını yükselen terazilerin e, tavsiye edebilirim. Daha sonra yani Ocak iki bin yirmi beş itibariyle sizin e, para evinizde e, daha güçlenecek ve iş hayatıyla ilgili sorunlarınız da daha azalacak ama şu anda yine Kasım ayı dikkat etmeniz gereken bir ay. Ekim sonu, Kasım ayı özellikle ve sağlığınızda da eğer ihmal etmediğiniz, ihmal ettiğiniz pardon, <laughs> önlem almadığınız durumlar varsa buradan da bir e, gökyüzü sizi sıkıştırabilir. İsterseniz bir Kasım gelmeden e, bu sağlık konularını da çözümlemeye çalışın derim. Evet, yükselen akrepler zaten sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Yükselen akrepler e, anlatırken e, kaosla ve krizle, zaten akrep demek, akrep enerjisi demek kriz demek, kaos demek ama bu şey demek değil yani akrepler işte kaotik burçlar, krizle insanlar demek değil. Aslında bunlarla baş edebilen güçlü karakterler demek ve e, çok güçlü bir yeni ay bu yüzden akrepte gerçekleşeceği için tabii akrep burçlarını çok e, yoğun etkiliyor ve güçleri eline almalarını sağlıyor aslında. Akrep burçları e, uzun zamandır böyle bir kaotik e, durum içindeler ve E, bir türlü çıkamıyorlar, yanlış kararlar alıyorlar ama bu e, gökyüzünde düzeliyor. Bu yeni ayda aslında yönlerini belirlemek için harika bir fırsat sunuyor yükselen akreplere. E, yeni rotanızı çizebilirsiniz, yönle, yönünüzü belirleyebilirsiniz. E, önemli kararlar alabilirsiniz bu yeni ayda. E, tabii bir dönem, e, yani bu bir süredir akrep, e, yükselen akrepleri gökyüzü hayatındaki insanları elemeleriyle ilgili sınıyor. E, eğer bu elemeleri yaptıysanız e, hayatınızdaki e, işte bazı olayları, insanları, e, durumları hayatınızdan çıkarttıysanız çok büyük adımlar atabilirsiniz. Özellikle güçlü bir haritanız varsa, e, Mars'ınız e, güçlü bir burçtaysa nedir bu? Oğlak'ta olabilir e, ya da hmm, işte e, Koç'ta olabilir. Güzel sonuçlar e, alacağınız bir döneme giriyorsunuz. Şöyle söyleyebilirim, e, sizler güçlene, güçlenirken bu süreçteki bu yeni ay bunu tetikleyecek. Güçlenirken başkalarının da yardımına koşacaksınız, başkalarına da yardım edeceksiniz ve bu size yine katlanarak gelecek. Ama tabii bu hani o elenen kişiler, işte arkanızdan iş çevirenler, gizli düşmanlarınız değil, sizin desteğinizi isteyen, destekte bulunmanız gereken, yani bu iş hayatınızda olabilir, özel hayatınızda olabilir. O insanların kurtarıcı rolünde devam ederseniz hayatınızda, yani kendiniz yükselirken onları da yükseltirseniz gökyüzü size daha da cömert davranacak, onu söylemek isterim. Mesela son gündemde olan olaylarda işte savcı belki birçok şeyi riske atarak bir inanılmaz bir olayı gündeme getirdi. Muhtemelen akrep enerjisi var <laughs> onda. Tabii haritasını bilmiyorum ama öyle bir çıkarımda bulundum. Çünkü yükselen akrepler kahraman olacaklar. Hem kendi hayatlarının hem başkalarının hayatlarının. Ülkemiz de bir akrep. Bu zor süreçleri atlatıp yükselişe geçeceğiz ama birazcık daha zamanımız var. Yani siz yeni yolunuzda, yeni rotanızda yükselen akrepler ilerlerken lütfen kurtarmanız gerekenleri de kurtarın. Onu söylemek istiyorum. Çok güçlü olacak, yani çok gücü elinize alacaksınız yeniden. Evet, şimdi tekrardan yükselen yaylara e, gelecek olursam, akrepleri biraz uzun anlattım ama akrepte oluyor bu yeni ay. Diğer burçtakiler lütfen <laughs> şey yapmasınlar. Ya bizi kısa anlattın, akrebi çok uzun anlattın diye. Çünkü akrepte bir yeni ay. Aslında hem krizli hem kurtarıcılı, yani hem kahraman yaratıyor hem de böyle krizler yaratan bir yeni ay. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Yükselen yaylara bakacak olursak on ikinci evlerinde gerçekleşen bir yeni ay ve sizin de hayatınızdan bırakın, elenenler elensin, gidenler gitsin, sakın arkanıza bile bakmayın. Çünkü onların hayatınızdan gitmesi gerekiyor. Siz de akrepler gibi şanslı bir döneme girdiniz yükselen yaylar. Sizler de zaten Jüpiter'in çocuklarısınız. Özgürlüğünüzü kısıtlayan her şeyden soyutlanmanız gerek. Özellikle aileyle ilgili, evle ilgili, yakın çevrenizle ilgili bazı kısıtlanmalara maruz kaldınız son birkaç senedir. Bunlardan kurtuluyorsunuz, onu söyleyeyim. Zaten onlar artık son noktaya geldiğini, sizin sabrınızın taşırdığını farkındalar. Kendilerine çeki düzen vermeye başlamışlardır bile. Sizin için de negatif bir süreç bitti. Hayatınızda elemeler olacak. Dediğim gibi bırakın gitsin. E, aileyle ilgili, yakın çevreyle ilgili e, böyle bazı gizli saklı şeyler duyabilirsiniz. E, gökyüzü de sizin Jüpiter'in çocuğu gibi davranmanızı, yani maceraperest olmanızı ve özgür olmanızı istiyor. Eğer tabii haritanız buna izin veriyorsa, natal haritanızda, o da önemli. Ee, siz de sorumluluklarla ilgili e, bırakmanız gerekenleri bırakın bu yeni ayda. Özellikle aileyle, evle ilgili onu söyleyebilirim. Yükselen oğlaklar, yükselen oğlakların on birinci evinde gerçekleşen bir yeni ay ve size artık eski hedeflerinizi bırakın, yeni hedefler, yeni e, hayaller kurun e, ve yeni bir yolda yürüyün diyor e, yükselen oğlaklara. Sosyal çevrenizle ilgili bazı sıkıntılar, arkadaş çevrenizle ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. E, kendinizi yalnız hissediyor olabilirsiniz. E, birilerinin desteğini almıyor hissediyor, yani birilerinden destek görmediğinizi düşünebilirsiniz. E, yalnız başınıza yürümeniz gerek. Siz de Satürn'ün çocuğusunuz çünkü ve e, sizin orada sabırlı, e, belki minik minik adımlarla ilerlemeniz gerektiğini söylüyor. Dost gibi gözüken insanlara dikkat edin. Onların kazıklarını yeme <laughs> potansiyeliniz maalesef bu yeni ayda var. Hani umarım olmaz ama yani böyle size iyilik yapıyor gibi gözükebilirler ama gerçekten iyilik mi yapıyorlar? Ona bir bakın. Çünkü gökyüzü diyor ki hayır, aslında sana iyilik yapmıyorlar. Kendi kararlarını kendin almalısın ve kendi bildiğin yolda ilerlemelisin. Tabii bazıları da kendilerini, dediğim gibi bazı yükselen oğlaklar da zaten yalnız hissediyorlar, tek başlarına ilerliyorlar. Biraz e, zor bir süreç ama atlatacaksınız. Onu da söyleyebilirim. E, birilerine güvenerek asla plan yapmayın. Mottonuz bu olsun bu yeni ayda yükselen oğlaklar. Yükselen kovalara gelecek olursak siz de akrep gibi güçlü bir enerjiyle bu yeni aya giriyorsunuz. Yükselen kovalarda bu Plüton'un kovaya geçmesiyle, bir işte oğlağa dönmesi, bir Plüton'a gelmesiyle böyle bir karışıklık yaşadınız. Belki içinize döndünüz. Kendi enerjinizi, gücünüzü farkına vardınız ki umarım öyledir. Çünkü sizin için de güzel bir dönem başlıyor. Sizi çok zorladı bu gidiş gelişler Plüton'daki. Özellikle on dokuz Kasım'dan sonra zaten sizin için çok başka şeyler olacağını söyleyebilirim. Tabii doğum haritanıza göre. Siz de onuncu evinizde olan kariyerle ilgili yön belirleyip kararlar alabilirsiniz. Güçlü olan sizsiniz. Yani kariyer, iş hayatında e, güç sizde. E, yani böyle sistemi yıkıp <laughs> yeni sisteminizi, kendi sisteminizi kuracaksınız zaten. Ve bu yeni ay bunun e, tetikleyen, belki de başlatan bir şey. Tabii kişisel haritalara göre değişiyor dediğim gibi. Ama e, kariyerde gücü elde ediyorsunuz. Belki de tamamen bir şeyleri yıkıp kendi sisteminizi kuracaksınız. Aslında Plüton Kova da bunu yapacak. Gelenekseli yıkıp e, kendi sistemini, bireysel sistemini, ama bu bireysel sistem derken e, gelenekselden ayrılmış bireysellik ama birçok insana da fayda sağlayacak bir sistem olacak. Ve bunun öncüleri de yükselen kovalar ya da haritasında e, kova etkileri yüksek olan e, kişiler yapacak. E, bu sistemi onlar e, yapacaklar, onu söyleyebilirim. E, popüler olabilirsiniz, her şey olabilir yani. Kariyerle ilgili güzel planlar yapıp harekete geçirebilirsiniz bu yeni ayda. Göz önünde olacaksınız, görünür olacaksınız. Yükselen balıkların dokuzuncu evinde güzel bir evde yeni ayı karşılıyor yükselen balıklar. Yükselen balıklar da onlar da Jüpiter'in çocukları ama daha narin, daha böyle fedakar, daha iyimser, daha akışta hayatı yaşıyor yükselen balıklar. Yükselen balıklar sizler de e, birileri için zaten böyle bir fedakarlık yapma eğiliminiz çok yüksek. Bunların karşılığını alacaksınız. E, Ben Satürn iki bin yirmi üç Mart'tan beri çok zorlanıyorum diyen Satürn, çünkü sizi zorladı biraz. Artık hediyelerini size verecek, maddi manevi verecek. İnanılmaz şeyler olabilir hayatınızda, her şeye hazırlanın. Ama tabii e, Jüpiter'in çocuğu gibi davranmayan, e, sisteme güvenmeyen ve yapması gerekenleri yapmayan yükselen balıklar zarar görebilirler. Umarım o balıklardan değilsinizdir. E, beni dinleyen dinleyicilerim en azından. Yükselen balıkları da güzel bir yeni ay, yani mucizevi denilen dokuzuncu evde gerçekleştiği için bir yeni ay bekliyor. İnternetle ilgili yeni girişimler yapabilirsiniz. Sosyal medya ile ilgili, yurt dışı ile ilgili bu konularda da oldukça destekleniyorsunuz. Biraz krizli, kaotik bir yeni ay genel olarak gökyüzünde. Ama kişisel bazlarda güzel hediyeleri de var gördüğünüz gibi. Umarım hepimiz için hayırlı olur. Görüşmek üzere, sevgiler.